Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. AWP Ateris çekilişimiz vardı. Onun için katılan kişileri buraya yazdım. 3, 6, 9, 15 kişi falan katıldı. Şimdi arkadaşlar random çekiliş yap.com diye bir siteye girdim. Burada çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi 3'ten geriye sayıp çekilişimizi gerçekleştiriyoruz. 3, 2, 1, çekiliş yap dedik. Furkan Çıtak arkadaşımız kazandı. AWP'si hayırlı olsun. Bol şanslar diliyorum ona. İnşallah vurduğu her şey headshot olur. Şimdi antiskins.com'daki videomuza geçelim. Bugün sizlerle beraber antiskins.com'dayız. Promo kodları açıklama kısmında görebilirsiniz. Bugün 26 euroluk bir bakiyemiz var. Hızlı bir şekilde katlamaya çalışacağız. Ne yapacağız? Magic kasasından iki tane açıyoruz. Hemen açalım Magic kasasından iki tane. Bakalım neler yapacağız. Gördüğünüz gibi iki tane skin çıktı ama verdiğimizi geri aldık. Bir daha açalım. Yani 2 euroluk bir kar elde ettik. Bu bizim için yani pek bir şey anlam ifade etmiyor. Ya batırmıyor bu kasa. Açık ve net. Neyse şimdi daha farklı şeyler yapalım. Envantere girelim. Envanterde benim şöyle bir şeyim daha var. Bunu da selledim. Öyle değil. Siteye selleyeceğiz. Selledik. Tamamdır. Şimdi antiskins.com'un ana sayfasına gelelim. 40 euromuz var. 39 euroya Godzilla açalım. All-in yapalım. Bakalım. 39 euroluk kasadan grafit, case hardened, bıçak vurabilecek miyiz? Fuel enjektörü güzel. Bu kötü işte. Yani 39,5. Bir daha açalım 39 euroluk kasadan. Yani 100 euroluk kasa açılımı yapıyoruz şu an <laughs> resmen. Karambit, fuel enjektör, Medusa mı geldi? 33. Fuel enjektör bu kadar ucuz muydu ya? Ben daha pahalı biliyordum onu. Neyse. Şimdi ne açsak ne açsak. Şimdi Magic kasası katlatmıyor. StatTrak açabilir. Classified, Covered. Covered deneyelim ya. Kaç euromuz var? Şöyle 5'li açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. 5'li 5'li covered açalım. Bakalım. Gelecek mi? Asimov çok güzel bir skin envanterimde var. Çok beğenerek kullanıyorum derken battık galiba. 16 aldık. Bir daha açalım. Şu an bakalım ne geliyor. Vulkan, Jaguar.
Yani kötü veriyor Covert şu an. Son bir kez daha açalım 5'li. Ondan sonra Dragon Lore deneyelim iki tane. Yani all in deneyeceğim bu videoda. Çünkü diğer türlü kazanamıyoruz, açık ve net söyleyeyim. Hani bu ara Easy Skins'te katlıyorum bayağı. Hani tavsiye ederim Easy Skins'i. Video gelecek. Yani editleyemediğim için videoyu paylaşamıyorum. Bu çekiliş videosu olduğu için yorumlara yazmış birkaç arkadaş. Videoyu paylaşır mısın diye. Yani ne zaman sonuçlanıyor diye. Onun için çekiyorum aslında. Şimdi arkadaşlar, son kez şu envanterimizdeki her şeyi satalım. Sell, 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 sell yapalım. Şu şekilde kaç euromuz oldu? 23. 23 euroyu da bir Dragon Lore'dan bir tane açalım. <laughs> Gelmez ama belki deneyelim. Yani senin verdiğini daha önce ben görmedim. Hatrat da çok iyi. Aquamarine de iyi. 15 euroluğu geldi. Bir daha açalım. Bu da son kasamız olsun. Hemen sizin için de bir çekiliş eşyası beğenelim. Onu da sizlere çekiliş yapalım. Neon Air geldi. Yani. Şöyle çıkalım. Şuradan Steam'e girelim hemen. Eşya envanteri diyelim. Şimdi size ne çekiliş yapsak düşünüyorum. Size bu seferlik USB Cyrex çekilişi yapayım arkadaşlar. USB Cyrex çekilişte sizin olabilir. Yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve herhangi bir yorum bırakmak. Size ulaşabileceğim bir şey de olabilir. YouTube üzerinden de ulaşabilirim istiyorsanız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şans arkadaşlar. Hoşçakalın.